Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modern tank ihtiyacını yerli imkanlarla karşılamak için başlatılan Altay Ana Muharebe Tankı projesinde ilk üretilen tankların yakında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilmesi bekleniyor. B M C Savunma tarafından Yeni Altay olarak isimlendirilen tankların ilk ikisi yirmi üç Nisan iki bin yirmi üçte testlere tabi tutulmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri teslim edilecek. Yeni Altay olarak isimlendirilmesinde ise platformda çok ciddi değişikliklerin, iyileştirmelerin yapılmış olmasına işaret ediliyor. Bu süreçte birçok parçanın yerlileştirilmesi sağlandı. Tankta muharebe tecrübelerine dayanılarak birçok iyileştirme yapıldı. Projede Kore Güç Grubu kullanılacağı için tasarımsal değişiklikler yapıldı. Entegrasyon ve testler yapıldı. iki bin yirmi iki yılında Nisan ve Aralık ayları arasında Kore'den sağlanan güç grubunun testleri yapıldı ve başarılı bulundu. yirmi üç Nisan iki bin yirmi üçte Kore Güç Grubu'nun yer aldığı iki adet Yeni Altay tankı testlerinin yapılması için Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ise testleri iki bin yirmi dört yılında tamamlaması hedefleniyor. iki bin yirmi beş yılında testlerin tamamlanmasını takiben Kore Güç Grubu'na sahip seri üretim tanklarının T S K envanterine girmesi bekleniyor. Kore Güç Grubu'ndaki soğutma paketi ise B M C Power tarafından yapılıyor. iki bin yirmi altı yılı ikinci yarısından itibaren yerli güç grubu Batu ile seri üretimin devam ettirilmesi planlanıyor. Altay tankının seri üretimi B M C'nin Ankara'da inşası devam eden yeni tesislerinde yapılacak. Ankara'daki tesis yıllık yüz tank üretim kapasiteli olacak şekilde planlamalar yapıldı. Bahse konu tanklardan yirmi beş ila otuz adedinin Türk Silahlı Kuvvetleri teslim edileceklere paralel olarak ihracat için üretilmesi planlanıyor. Arifiye'deki tesiste şimdiye kadar beş adet Altay tankı prototipi üretildi. Bahse konu prototiplerden birinin ise atışlı testlerden geçtiği açıklandı. Altay tankında birçok sistem yerlileştirilirken çeşitli muharebe sahalarından yapılan çıkarımlar ile tanka ilave kabiliyetler kazandırıldı. Yerlileştirilen sistemler, hız azaltıcı, nişancı ikinci derece görüş sistemi, palet, rotor, mühimmat rafı, periskoplar, yakıt ve hidrolik pompaları, mobil gizleme ağı, kule çember dişlisi, ilave yetenekler, aktif koruma sistemi, geliştirilmiş zırh, yenilenen atış kontrol sistemi, yenilenen araç kontrol sistemi, yenilenen güç grubu. Altay A M T'de kullanılacak Batu Güç Grubu'nun transmisyonunun ilk kez yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü çalıştırıldığı açıklanmıştı. Ek olarak Batu Güç Grubu'nun soğutma paketi dahil tüm sistem olarak çalıştırılması için faaliyetler devam ediyor.
Şimdiye kadar motor ve transmisyonun ayrı ayrı çalıştırıldığı önümüzdeki süreçte ise soğutma sistemi entegre edilerek güç grubu olarak çalıştırılacak. B M C Power'ın yılda bin adet motor üretim kapasitesi bulunmakta. Şirket yılda yaklaşık sekiz yüz adet sıralı ve iki yüz adet V tipi motor üretim kabiliyetine sahip. Güney Kore merkezli S N T Heavy Industries ile B M C arasında Altay tankında kullanılmak üzere bin beş yüz beygirlik otomatik şanzımanın ihracatı için sözleşme imzalanmıştı. S N T Heavy Industries tarafından yapılan açıklamaya göre anlaşmanın toplam değeri iki yüz milyon euro. Ek olarak anlaşma farklı opsiyonları da içermekte. İhracat sözleşmesinin Altay Ana Muharebe Tankı üzerinde yapılan sekiz aylık testler sonrasında imzalandığı belirtilmişti. Bu kapsamda engebeli arazide ve zorlu ortamda bile bir günde yaklaşık iki yüz kilometrelik arazi sürüşünün yapıldığı aktarılmıştı. beşinci Kara Sistemleri Seminerinde Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Altay Ana Muharebe Tankı'nın T üç konfigürasyonunda kullanılması planlanan özellikler açıklanmıştı. Özellikler şu şekilde sıralanıyor: otomatik dolduruculu insansız kule, farklı cins ve çapta ana silah kullanımı, düşük ağırlık, yüksek hareket kabiliyeti, mürettebat koruma kapsülü, yüksek güç, ağırlık oranı, İ K A ve İHA kullanımı, güdümlü mühimmat kabiliyeti, Dual U K S S kullanımı, V R gözlük. Planlanan özellikler incelendiğinde insansız kule ve mürettebat koruma kapsülüyle mürettebatın bekasına yönelik iyileştirmeler öne çıkarken farklı çapta ana silah kullanımı yakın zamanda ortaya çıkan yüz otuz milimetre top gibi olasılıkları akla getirmektedir. İHA kullanımı yeni nesil ana muharebe tankı tasarımlarında öne çıkan bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır. Yakın zamanda İHA'lar, tanklara keşif, gözlem ve taarruz desteği sağlayabilecek düşük maliyetli platformlar olarak ele alınmaya başlamıştır.